Balıkesir'in Burhaniye ilçesinde geçirdiği beyin kanaması sonucu tedavi gördüğü hastanede yaşamını yitiren acil tıp teknisyeni (ATT) Hatice Kuşdemir'in 43 organları 4 kişiye nakledilecek. Geçtiğimiz hafta beyin kanaması geçirdikten sonra Balıkesir Atatürk Şehir Hastanesi'ne sevk edilen ve dün akşam beyin ölümü gerçekleşen iki çocuk annesi Kuşdemir için görev yaptığı Burhaniye Devlet Hastanesi önünde cenaze töreni düzenlendi. Mesai arkadaşlarının gözyaşları arasında son yolculuğuna uğurlanan Kuşdemir'in cenazesi, 112 ambulanslarının siren sesleri eşliğinde önce helallik alınmak üzere evinin önüne götürüldü. Ardından Geriş Kabristanlığı'nda ikindi namazına müteakiben kılınan cenaze namazından sonra toprağa verildi. Balıkesir Sağlık Sen Şube Başkanı Nihat Erzi, yaptığı açıklamada, Hatice Kuşdemir'in çok değerli bir sağlık çalışanı olduğunu belirterek, "Maalesef yakalanmış olduğu hastalıktan dolayı kaybettik." dedi.
Kardeşimiz için de o vakit, bu vakittir. Merhume Hatice kardeşimize bu dünyada olan haklarınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz?
Selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme ağfir li hayyina ve meyyitina ve şahidina ve gaibina ve zekerina ve ünsana ve sayyirina ve kebirina.
Çok kıymetli bir sağlık çalışanımızı maalesef yakalanmış olduğu hastalıktan dolayı kaybettik. Kendisine ve tüm sağlık çalışanlarımıza başsağlığı diliyorum. Gerçekten görevini çok iyi ifade eden bir arkadaşımızdı. Bunun dışında bunun kadar önemli olan cana can katmak için büyük bir umutlarla bekleyen, organ bağışı bekleyen arkadaşlarımıza da organlarını bağışlamış oldu.
Bu yüzden de ailenin almış olduğu bu karardan dolayı kendilerini tebrik ediyorum. Çok iyi bir arkadaşımızdı, çok çalışkandı. Rabbim rahmetiyle muamele etsin. Yakınlarına ve tüm sevenlerine, tüm sağlık camiamıza başsağlığı diliyorum. Allah rahmetiyle muamele etsin. Acil sağlık hizmetlerine görevli olduğumuz için arkadaşımız tabii ki insanların canını kurtarmak için acil durumlarda müdahale yönünde adeta zamanla yarışarak insanların canını kurtarmak için yıllarca bu mesleğe hizmet etti. Devletimize hizmet etti. Ölümünde sonra da kendi organlarını bağışlayarak bir o kadar da büyük bir umutla organ nakli bekleyen hastalarımıza da şifa olmak amacıyla organlarını da bağışlamış oldu.